Merhaba arkadaşlar, bugünkü konu başlığımız Ari ırkı ve Türkler. Avrupa'da kaynaşamayan toplumların yaptıkları kültürel davranışlar aydınların on beşinci yüzyılda ırk teorisini ortaya atmasını sağladı. Her kesim kendini seçilmiş ırk olarak görmüş, özellikle Aryani ya da Ari ırk dediğimiz kitle kendilerinin dünyanın yönetimi için yaratıldığını iddia etmiştir. Bu bakımdan Yahudilerle tezat duruma düşmüşlerdir. Yahudiler Allah'ın sevgili kulu ve seçilmiş ırk ise neden yönetimleri Aryani ırka verilsin ki? Avrupalılar Aryani kökenli olduklarını ve istila ettikleri her yerde kendilerinin Aryani yani yönetici olarak gönderildiklerini iddia ederler. Bu tutum Türk kültüründe de bulunur. Tanrı tarafından kut alan yönetici tüm Orta Asya'da diğer boyları yönetme gücüne sahiptir. Siyasi ve dini sebeplerin harmanlanması ile fetih politikası gütmek akıllıca tasarlanmış bir davranıştır. Günümüzde değişik isimlerle bu politikanın çeşitlerini görürüz. Oraya özgürlük getirmek için geliyorum, demokrasi getireceğim ya da barış harekatı düzenlendi. Amaç bölgede hakimiyet kurmaksa strateji uzmanları her zaman size süslü bir isim ve taktik bulurlar. Atatürk, Avrupalıların bizi aşağılamak için bize sarı ırk dediklerini duyduğunda üzülmüş ve araştırılmasını istemiştir. Araştırma sonucunda sarı ırka sahip Sümerler gibi aydın medeniyetler bulunmuş, beyaz ırka sahip olmasına rağmen hiç devlet kuramamış çingenelere de rastlanmıştır. Bu durum ortaya koyuyor ki medeniyet ya da başarının ırkla alakası yoktur. Sonuç ise her ne kadar beyaz ırk içindeki Aryani olduğumuz ortaya çıksa da bunun önemsiz bir detay olması düşünülmüştür. Irkçılık yapmamanın barışçıl ve birlikteliği artıracak tutum olduğuna karar verilmiştir. Ari kavminin Asya'dan Hindistan'a girdiği, Afganistan ve İran'da etkili olduğu, İranlıların kendilerini Aryani kabul ettiği, İranlıların Pers akınlarıyla Avrupa'ya geldiğini, Almanların atası olduklarını ve benzeri pek çok şey araştırılıp bulunmuş durumda. Türklerle ilgili belgelerde Aryani olduğumuz dile getirilse de bunun kalitemizi artıracak bir şey olduğunu düşünmüyorum. Türkler Araplaştı mı? Türkler deyince belli bir bölgeyi hedef alırsak Araplaştılar. Başka yerlerde misal Macarlar ve Bulgarlar Türk ama Avrupalılaştılar ve Hristiyanlaştılar. Afganistan'a giden Akunlar Hindistan kültürüne girdiler. Bering Boğazı'nı geçen Türkler Kızılderili oldular ve şu an Hristiyanlaştılar. Bu kültürel bir evrimdir. Tıpkı Moğolların Türkleşmesi gibi, Çin'e giden Uygurların Çinleşmesi gibi pek çok örnek verebiliriz. Konuyu bölge ile sınırlarsak şöyle anlatabiliriz. Biz Anadolu Türkleri Araplaştık mı? Bizim ne olduğumuz belli bile değil. Biz İslami sanıp sünnet oluruz. Kur'an'da değil Tevrat'ta geçen bir hükümdür. Sırat Köprüsü'nün varlığına inanırız. Kur'an'da değil İran Avesta'sında yazan bir hükümdür. Hıdrellez kutlarız, aslında şamanizmden gelir. Tesbih çekeriz, Hindistan'dan gelir. Namaz İran'dan gelir. Kandil kutlaması Mısır'dan gelir. Recm, namı diğer zinakarın taşlanması Yahudilikten gelir. Mehdi beklentisi Hristiyan Mesih kültüründen gelir. Sağ ayakla gir, sol ayakla çık, bilmem kaç kere Şafii ismini tekrarla tarikatlardan gelir. Kısacası bizim kültürümüzün ne olduğunu bulmaya imkan bile yok. Neye dönüştüğümüzü çözebilmemiz imkansız.
Nerede çağa uymayan, akla fıtrata yakışmayan abuk subuk bir şey varsa biz bunu Araplaşmak olarak algılıyoruz. Araplara da çoğu zaman haksızlık ediyoruz. Bugün baktığımızda Araplar ya da Suriye Arapları arasında bile sayısız farklar var. Afrika Müslümanı ile Orta Asya Müslümanı aynı davranışı gerçekleştirmiyor. Anadolu Müslümanı ile Honolulu Müslümanın da farklı olması birikmiş kültürün eseri. Benim izlemlediğim kadarıyla son zamanlarda acayip bir Araplaşma kültürü var. Şeklen Arap olan her türlü görüntüyü veren ancak İslami davranışlara sahip olmayan kişiler ortaya çıktı. İmam hatiplerde küfür eden erkekler, İmam Hatip tuvaletlerinde doğum yapan türbanlı kızlar var. Erkeğe tecavüz eden hocalar, kadınları taciz eden din adamları, türlü skandallar yaşayan türbanlı kadınlar T V'lerde her gün neredeyse görülüyor. Tüccarlar arasındaki güvensizlik, çalma çırpma, adam kayırma, yalan dolan artıyor. Ancak sakal, sarık, takke, çarşaf da artıyor. Bu durumda Anadolu Türkleri bozulmaya meyilli olarak anlamak gerekir. Araplaşmak kötü ise Türk kendini muhafaza etmeliydi. Mayamızla gurur duymak bir yana mayamızın bozulduğunu unutmamak gerekir. Bizim bir ideoloji etrafında birleşmemiz gerekir. Türk'ün asaletini ve Allah'ın yardımını birleştirmek benim kendime çizdiğim yol. Sık sık Kur'an Müslümanlığını ve Türk'ün başarılarını kıyaslamalı anlatıyorum. Hurafelerden arınmak, ekleme kültürlerden uzaklaşmak, Allah'ın belirlediği sistemi Türk'ün zekası ile birleştirmek benim tavsiye ettiğim çıkar yol. Hem bu dünya hem ahiret için ideoloji böyle bir şey olmalıdır. Selametle.